Merhaba arkadaşlar, ben Gözde Öğretmen. Bu videoda sizlerle beşinci sınıf birinci ünite Ayın Evreleri ve Hareketini işleyeceğiz. Ama önce bir masala ne dersiniz? Harika, hadi dinleyelim birlikte. Çok uzun yıllardır çok güzel bir uydu varmış gökte. Bu uydunun adı Ay'mış. Her zaman dolunay kalıp görkemli olma hayalleri kurardı ancak yeni ay vakti geldiğinde zavallı ayı dünya asla göremezmiş. Güzel uydu ay sürekli kendi ekseni ve dünya etrafında dönüp dururmuş. Yorucu ve üzücü yeni ay geçince ise tekrar giderek büyümeye başlayan ayın tüm dilekleri gerçek olmuş. Dolunay haline tekrar gelerek görkemine kavuşmuş. Masalımızı dinledik. Şimdi de hep birlikte bir tasarım yapmaya ne dersiniz? Harika! Haydi birlikte keşfedelim. Malzemeler: A dört kağıdı veya resim defteri, kuru boya ya da pastel boya, kalem ve pergel. Tasarım basamakları: Güneş, dünya ve ay büyüklüklerini karşılaştıralım. Karşılaştırmanın sonucuna göre kağıda sırasıyla güneş, dünya ve ay resmi çizip boyayalım. Daha sonra kesikli çizgileri etraflarına bir yörünge çizelim. Her birinin dönme ve dolanma hareketini ok çizerek gösterelim. Hazırladığımız tasarımı ailemizle paylaşarak odamıza asalım. Haydi tasarımlarımızı kontrol edelim. İşte bu kadar. Aferin çocuklar. Haydi öğrenmeye başlayalım. Ünitemizin derinliklerine gitmeye ne dersiniz? Gökyüzüne baktığımızda bazen ayın tamamını bazen de bir kısmını görürüz. Bu değişikliğin nedeni ne olabilir? Haydi inceleyelim. Tıpkı dünya gibi ay da hareket halindedir. Ayın üç çeşit hareketi vardır. Bunlar ayın kendi etrafında dönmesi, ayın dünyanın etrafında dolanması, ay ile dünyanın beraber eş zamanlı olarak güneşin etrafında dolanması. Dünyamızın tek doğal uydusu olan ay ışık kaynağı değildir. Bundan dolayı ayın dünyadan görülebilmesi için güneşten gelen ışığı dünyaya yansıtması gerekir. Evet, tıpkı bir ayna gibi. Bu durumda ayın ışığı yansıtan yüzeyi dünyadan görülebilir. Ancak ay dünya etrafında dolanma hareketi yaptığı için güneş ışığını yansıtan yüzeyinin büyüklüğü ayın konumuna göre değişir. Bu da ayın dünyadan farklı şekillerde görülmesine sebep olur.
Dünyadan Ay'a bakıldığında ayın hep aynı yüzü görülür. Ayın kendi etrafına dönmesi ve dünya etrafına dolanma süresi eşit olduğu için hep aynı yüzü görülmektedir. Ay kendi etrafına dönmeyi ve dünya etrafına dolanmayı da tam yirmi sekiz günde tamamlar. Ayın dünyadan görülmeyen tarafına ayın karanlık yüzü denir. Ayın dünyadan gözlemlenen farklı görünümleri ayın evreleri olarak adlandırılır. Ayın yeni ay, ilk dördün dolunay ve son dördün olmak üzere dört ana evresi vardır. Bu evreler arasında geçen süre bir haftadır. Ana evreler arasında ikisi hilal, ikisi de şişkin ay olmak üzere toplam dört ara evre vardır. Yeni ay. Ay dünya ile güneş arasında olduğunda ayın dünyaya dönük yüzü güneş ışığı alamaz. Bu nedenle ay dünyadan görülmez. İlk dördün. Yeni aydan bir hafta sonra bu evre oluşur. Güneş ayın dünyadan görünen yüzünün sağ kısmını aydınlatır. Ayın dünyadan görünen sağ yarısı aydınlık, sol yarısı karanlıktır. Dolunay. İlk dördün evresinden bir hafta sonra dolunay evresi oluşur. Ay dünya etrafında hareketinin yarısını tamamladığında dünya güneş ile ay arasındadır. Bu sayede ay güneşten aldığı ışığı dünyadan karanlık yüzeyine yansıtır. Son dördün. Dolunay evresinden bir hafta sonra ayın sol kısmı aydınlanır. Ters D şeklinde görülür. Yarım daire biçiminde görülen bu evreye son dördün denir. Ayın ana evreleri arasında ara evreleri de gözlemlenir. Bu ara evrelerde ayın konumu ve dünyadan görünüm farklılık gösterir. Son dördünde yeni ay arasında ay C şeklinde görülür. Bu evreye hilal adı verilir. Yeni ay ile ilk dördün evreleri arasında ay ters C şeklinde görülür. Bu evreye de hilal adı verilir. İlk dördünde dolunay arasında şişkin ay, dolunay ile son dördün arasında da şişkin ay görülür. Ayın ana ve ara evrelerinin görüntüsü aşağıda verilmiştir. Bu şekilde güneş, dünya arasında bir ayımız var. Bu ay yeni ay evresini temsil ediyor. Ok yönünde ilerleyince hilal, daha sonra ilk dördün, daha sonra şişkin ay ve dünyanın arkasına geçen ay dolunaya dönüşüyor. Daha sonra tekrar şişkin ay, son dördün ve tekrar hilal, yirmi dokuz günün sonunda ise tekrar yeni ay evresine geliyor. Bir yeni ay evresinden sonra tekrar yeni ay evresi görülebilmesi için yaklaşık olarak yirmi dokuz gün on iki saat geçer. Bu süre takvimde bir ay olarak adlandırılır. Düzenli olarak tekrar eden ve ayın evrelerinin oluşması için geçen bu süre takvimdeki ay kavramını oluşturur. İşte size bir ay takvimi örneği. Bu takvimde ay bir Nisan'da şişkin ay evresinde. Daha sonra ilerleyen günlerde son dördün evresine ve daha sonra da hilal, en son yeni ay ve yeni aydan sonra tekrar büyümeye başlıyor. İlk dördün ve giderek büyüyen ayımız dolunay evresine kadar ulaşmış oluyor. Haydi beraber gözlemleyelim ve pekiştirelim. Ne dersiniz?
Evet arkadaşlar, sizlere ayın evrelerini gösterebilmek için bir model tasarladım. Bu modeli bir ayakkabı kutusu yardımı ile tasarladım. Ayakkabı kutusunun içini siyah fon kartonu ile kapladım ki uzay görüntüsü elde edebilelim. Uzay görüntüsünü elde ettikten sonra bir telefon yardımıyla güneşimizi, yani ışık kaynağımızı yerleştirdim. Daha sonra açtığımız bu pencerelerde not kağıtlarının üstüne her bir pencerede hangi evre gözüküyorsa onları yazdım. Haydi birlikte incelemeye başlayalım. Acaba gerçekten de yeni ay yazan da yeni ay, hilal yazan da hilal gözüküyor mu? Yeni ay, hilal, ilk dördün, şişkin ay, dolunay, şişkin ay, son dördün, hilal. Evet, gerçekten de bütün evreler olması gerektiği gibi gözüküyormuş. Bunu öğrendiğimiz gerçekten çok güzel oldu. Peki, bu bilgiler doğrultusunda yarışmaya ne dersiniz?